Orta sahaya flaş hamle. Galatasaray, sol bekin yanı sıra stoper ve santrfor takviyeleri de yapmaya hazırlanıyor. Cimbom, sezon başında transfer etmek istediği ve Beşiktaş'ın da teklif yaptığı Konyasporlu Amir Hadziahmetovic için devreye girdi. Sezon başında Amir Hadziahmetovic'le ilgilenen Galatasaray'ın alternatif orta saha tercihi Fredrik Midtsjø olmuştu. Konyaspor'un tavrı net. beş milyon euronun altına düşmeyen Konyaspor ise anlaşmaya takas yerine sonraki satıştan pay maddesi ekletmek istiyor. İki kulüp arasında görüşmeler devam ediyor. Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, Amir Hadziahmetovic transferiyle bizzat ilgileniyor. Beşiktaş ve Burnley de devrede. Galatasaray'ın yanı sıra Beşiktaş ve Burnley de Amir için teklifini yaptı. Boşnak orta sahaya Burnley üç nokta beş milyon euro bonservis artı bir milyon euro Premier Lig'e çıkma bonusu önerdi. altı gol iki asistle bu sezonda istikrarını koruyan Amir, bir buçuk yıl daha sözleşmesinin bulunduğu Konyaspor'dan ara transfer döneminde ayrılmak istiyor. G. Saray'ın teklifi belli oldu. Ara transfer döneminde Amir'i tekrar gündemine alan Sarı Kırmızılı Kulüp, teklifini üç nokta beş milyon euro bonservis bedeli artı takas yoluyla oyuncu olarak revize etti. yirmi beş yaşındaki futbolcunun kendisine gelen tekliflerde önceliği Galatasaray'a verdiği öğrenildi. Sabah.